Tabii ki Yologlu nerede? Yologlu her zaman yollarda olduğu için tabii ki arabamız bozuldu. Bozuldu değil de bir bakım yapalım dedik. Uzun yola çıkacağız çünkü. Yaz tatilinde devamlı uzun yollarda olduğumuz için burada Recklinghausen'da duran araba tamircisi abimiz var. Onun yerine geldik. Hep birlikte bu abimizi tanıyacağız ve bu esnafımızdan görüntüler aktaracağız. İlk başta şöyle arabamızı bir içeri alalım.
Öndeki frenlere, kollara komple bakıyoruz. Fren şulaklara, fren hortumlarına, tekerleklere, amortisörlere bakıyoruz. Ondan sonra yola gönderiyoruz müşterilerimizi. Yaylara, araba genel kontrol ediyoruz. Arabanın takosunda gösteriyor ki cam suyu bitmiş. Onu ilave ediyoruz. Suyu ilacında var, ilacı var. Su bırakıyoruz. Yağına bakıyoruz. O da azalmış. Onu ilave ederiz.
Yanımızda patronumuz var. Buradaki başarılı bir esnafımız. Duyumunu aldık ki araba tamirinde bir numaraymış. Öyle mi efendim?
Evet, Allah razı olsun.
Evet, bir isim alalım.
Duran Delibaş, Kaset Duran.
Evet, burada araba tamiri yapıyorsunuz.
Araba tamircisi, tüp azu, her iş yapıyoruz.
Evet. Şimdi yaz tatili yaklaştı.
Evet.
İnsanlarımız Türkiye'ye doğru arabasıyla yolculuğa çıkacaklar. Bunlara yani vatandaşlarımıza, Türkiye yolculuğuna çıkacak olan vatandaşlarımıza neler söylemek istersin? Neleri kontrol etmemiz lazım? Nelere dikkat etmemiz lazım? Arabamıza hangi bakımları yapmadan yurt dışına çıkmamız gerekiyor?
Öncelikle yağını, filtresini, sanrim varsa sanrimesini, frenlerini, bütün arabanın genel çekim yapmamız lazım. Ondan sonra yola çıkması lazım.
Arabanın her türlü küçük olan fren,
Her türlü. Fren, şaibe, sanrimen, motor yağı, genel filtre olan çekleri tekerlek, onları yapmamız lazım.
evet, bu triker kayışı, buna da bakmamız gerekiyor mu?
Tabii o sanrim geçiyor Almanca olarak.
Ha, sandrim.
Sanrimen, evet.
Evet. Yani biz Almanca bilmediğimiz için sevgili izleyenler ne yapalım?
Sanrimen geçiyor Allah razı olsun.
Evet, son olarak memleketinizi soralım.
Kayseri.
Kayseri mi? Vay Kayseri. 38 neresinden?
Sarıoğlan, Tatlı Köyü'nden.
Tatlıköy'ünden.
Evet.
Biliriz ya, bilmez miyiz? Kayseri'yi ben çok severim. Çünkü ben Trabzon Kayseri ilçesinde oturuyorum. Biliyor musun orayı?
Orayı biliyorum ya.
Biliyorsunuz. Evet, şöyle bir selam alalım Kayseri'ye doğru.
Kayseri'de bütün akrabalarıma, bütün hemşehrilerime bol selamlar.
Tabii ki esnaflarımızı burada bitirmiyoruz ve esnaflarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Çünkü Almanya'da artık esnaflarımız bir hayli çok. Her geçen gün bir esnaf daha yenileniyor ve burada da yeni bir esnafımız var, Osmanlı Tatu. Evet, öncelikle bir isim alalım efendim.
Halil Babacan.
Halil Babacan. Evet efendim. Şimdi burada yeni bir esnaf olarak Osmanlı Tatu, yani evlerimizdeki dizaynı biraz daha değiştirebiliyoruz bu Osmanlı tatularla. Evet, bizlere bundan biraz bahseder misin?
Burada bizim amacımız vatandaşlarımız, yani ailelerimizin evlerinde bizim geçmişe olan özlemimizi gidermek için hiç olmazsa boş duvarlarımızı Osmanlı hat sanatıyla dizayn etmek ve de Türkiye'de bu özlemi zaten fazlasıyla bu gurbette yaşadığımız için hiç olmazsa bir nebze hafifletebilmek için Osmanlı hat sanatını duvara taşıma.
Kameraya bak.
Bu arkamızda da görmüş olduğumuz gibi Osmanlı Tuğrası, Osmanlı Devlet Arması, İslam Osmanlı motifleri olaraktan ürünlerimiz var. Bu ürünlerimizi vatandaşlarımıza sunuyoruz.
Evet. Yani ben mesela Osmanlı değil de farklı bir motif istediğim zaman, bir gül resmi istediğim zaman o şekilde bir motif yapabiliyor musunuz?
Tabii zaten gül başlı başına Peygamber Efendimiz'i temsil ettiği için gülün bizde başka bir yani önemi, değeri, fazlalığı zaten hiç tartışılmaz derecede yüksek. Gül, çiçek, motif, ornament, yani vatandaşımızın özel istediği şeyleri dahi yapabiliyoruz. O sorun olmuyor.
Yani her türlü. Sizlere nasıl ulaşabilir vatandaşlarımız?
Bizim yeni internet adresimiz var. İnternet sayfamızdan bizlere ulaşabilirler. Telefon numaramız üzerine ulaşabilirler.
Bir alabilir miyiz?
Osmanlı çizgi tatu DE ya da Osmanlı çizgi deku DE diyerekten, ikisi de aynı site zaten. İki tane isim altında vatandaşlarımıza hizmet vermekteyiz. Boş duvarları hiç olmazsa kendi vatan özlemimize, kendi dualarımızla da dahi olsa dolduralım diyerekten böyle bir öneride bulunabilirim izleyenlerimize. Yani duvarlarımıza boş bırakmayalım.
Evet.
Hiç olmazsa duvarlarını dolduralım.
Memleket neresiydi?
Isparta.
Isparta'ya bir selam alalım şöyle.
Öyle yapmayalım. Tüm İslam alemine ve de insanlığa selam olsun inşallah buradan.
Evet, teşekkür ediyoruz.